Canlıcı programından herkese merhaba. Bir gün daha yine sizlerle birlikteyiz. Kimle birlikteyiz? Mert Doğan'la. Mert Doğan nasılsın?
İyiyim Gökhan'cığım, seni sormalı. Sen nasılsın?
Süper, süper, muazzam. Hazır mıyız bugün?
on maçımız var, on.
on, onda on. Hazır mıyız?
Bu hafta şov yaptık. otuz iki maç yorumluyoruz. otuz iki. Cuma'dan pazartesine kadar arkadaşlar.
Siz, sizler için arkadaşlar.
Aynen öyle. Emek var yani.
Yoğun, yoğun istekler üzerine daha fazla maç istediniz. Biz de daha fazla maç yorumlayacağız.
Aynen.
Neleri yorumlayacağız?
Daha, daha fazla maç konuşuyoruz Gökhan. Kupon da veriyoruz. Daha ne yapalım? Ve bedava yani bunların hepsi.
Evet. Başkalarıyla karıştırmayın.
Aynen öyle.
Bugün neleri konuşacağız? Galatasaray, Pendik, Antalya, Hatay, Fulham, Liverpool, Aston Villa, Bournemouth, Everton, Nottingham Forest, Dortmund, Leverkusen, Werder Bremen, Stuttgart, Freiburg, Mainz, Real Madrid, Barcelona, Monza, Atalanta.
El Clasico.
Süper Lig'le başlayalım istersen.
Güzel. Güzel maçlar.
İsterseniz Galatasaray Pendikspor maçıyla başlayalım. Galatasaray şampiyonluğa koşuyor. Mert Doğan, sen şampiyonluk için neler söyleyeceksin?
Şampi mi?
Diyeceğim ki şampiyon dedin zaten.
İlk önce şunu söyleyeyim. Ben Beşiktaş.
Fenerbahçe mi Galatasaray mı?
Bak ilk önce ilk önce şunu söyleyeyim.
Kim daha önce? Ben Beşiktaşlıyım.
Ben arkadaşlar Fenerbahçeli canlıcılar da var biz takip eden, Galatasaraylı Beşiktaşlı. Ben fanatik bir Beşiktaşlıyım. Onu da söyleyeyim. Bu, yani yorumlarımı lütfen bunu baz alarak lütfen değerlendirin. Yani bana küfretmesin Fenerbahçeli arkadaşlar. Şimdi ya gerçek, bir de futbol gerçekleri var yani. Şimdi ne dedik geçen hafta? Alanyaspor maçında belki yani fikstüründe Galatasaray'ın puan kaybedebileceği puan kaybedebileceği maçlardan biri Alanya'ydı.
En zor deplasmandı.
Alanya'yı çok rahat geçti dört golle. Yani ben kusura bakmasın kimse, Galatasaray için artık şampi diyorum. Bir tek yon tarafı kaldı. Ee, yani Fenerbahçe'nin için zor olduğunu düşünüyorum. Bir de bu hafta Sivas deplasmanı, o yani o garip sahada Manay falan bir formda Sivas bir sıfır bir sıfır kazanıyor. Yani zor maç olacaktır. E Galatasaray Pendik maçına gelirsek oran yok zaten maçta. Net bir şekilde onu söyleyeyim. Yani sağından solundan neresinden bakarsan bak Galatasaray Pendik maçında oran yok. Pendik, Pendik için bence bu maç tam küme düşme potasında ama Galatasaray maçını bence hedef olarak görmeyecektir Pendik. Yani e, hedef maçı değil. E, Galatasaray çok formda. Icardi, Kerem Aktürkoğlu, Barış Alper, Barış Alper Yılmaz.
Icardi yürüyerek gol atıyor ya. Barış Alper'e hayranım. İnanılmaz bir sezon geçiriyor.
Ya Galatasaray'ın klasik böyle bu Manchester City'nin Şubat ayından sonraki çıkışları gibi böyle Galatasaray böyle kafadaysa eğer, şampiyonluk yolundaysa bu bu aylarda Nisan aylarında falan Galatasaray da maalesef her zaman füzeliyor.
Sakın yanlış anlamayın. Hep çevreme de söylerim bunu. Dünyada Fransa nasıl winner takımsa, kazanıyorlar genelde biliyorsun. Dünya takımları arasında Real Madrid nasıl winner takımsa Galatasaray'da bu ligde winner takımdır. Öne geçtiği zaman kolay kolay asla bırakmazlar.
Evet, önden gitti mi kolay kolay geçilmiyor maalesef.
Evet.
Ee, yani bu maçla alakalı diyebileceğim tek bir yani yani her yerine baktım bir oran bulabildim sadece hani alınabilecek. Çünkü gerçekten arkadaşlar Galatasaray Pendik maçında oran maalesef yok. Canlı takip edin. Belki hani ilk yarı bir maç sıkışır falan sıfır sıfır o zaman hani Galatasaray'ın yenerini oynarsınız. E Galatasaray handikap yapar bana göre bu maçta. Çok zorlanmaz. bir otuz üç oranı var. Tekrar söylüyorum. Yani Galatasaray bana göre biraz şampi gibi duruyor.
Ben de biraz Pendik açısından baktım. Ne yapabilir, ne edebilir diye. Çok tutunacaklarını zannetmiyorum. Galatasaray karşısında hem içeride elli bin kişinin önünde, elli beş bin kişinin Galatasaray şampiyonluğa doğru yürüyor.
Ya taraftar
Ama Pendik'in ben bir gol bulacağını düşünüyorum. Ben bu açıdan baktım. Yani üç bir, dört bir gibi bir skor da olabilir. Ama Pendik artık yani bir gol atar, ne yapar, kazanamaz da en azından bir gol atar diyorum. Ben karşılıklı gol var aldım bir elli dörtten. Bakalım.
ya taraftar önünde bol gollü bir galibiyet bekliyorsun sen de. Genelde Türkiye'deki genel eğilim, genel eğilimde bu olur zaten.
Bence yani bol golle bekliyorum ama Pendik'in de atmasını bekliyorum ya bir gol.
Yani. Ya ben güvenemedim Pendik'e, açık söyleyeyim.
Antalya, Hatay. Hatay geçen hafta biliyorsun İstanbul.
<laughs> Ya, Hatay kendi ayağına sıktı, ben sana söyleyeyim.
<laughs> Evet.
Ee, <clears throat> ya şöyle baktım ben e, Gökhan. İstatistiklere biliyorsun, hep güveniyoruz biz. Ya Antalya genelde kendi evindeki maçlarda hep karşılıklı gol var bitiyor maçlar. Ve hep genelde de bir bir bitiyor.
Gol yiyorlar.
Yani gollüyorlar, atıyorlar ama böyle çok gol de geçmiyor maçlar. E, Hatay İstanbulspor'un bence İstanbulspor maçının üç sıfırlık o yenilginin şu aynen şokunu bence artık atmak zorunda ve hani bir reaksiyon vermek zorunda.
Hezimet ya. Yenilgi değil bence.
E, ben Hatay'ın da gol bulacağını düşünüyorum. Bu hedef bir maç bu. Ligde kalmak istiyor Hatay. E, ben iki takımın da gol bulacağını düşünüyorum. Ligin ilk yarısındaki maç üç üç gibi bir skorla bitmişti. Çok gollü geçmişti.
Aa, ona bakmamıştım.
Ya, ya buna da inanırım ben. Böyle bazen birbirlerine olan takımlar bazen böyle şansları birbirine tutar. Karşı gol var oranı kaç biliyor musun? bir altmış sekiz. Ben çok iyi buldum bu oranı. Ben bir altmış sekizden karşılıklı gol var diyorum.
Ben de çok öteye gitmeyeceğim. Yani Hatay'ın artık yani düşmemek için bir şeyler yapması lazım. Gol bulacağını düşünüyorum. Ben de Hatay'ın sıfır buçuk üstünü aldım. bir otuz beşten yine paralel bir şey yaptık zaten. O K G var dedi. Ben sıfır.
Hatay gol bulur diyorsun sen de.
Hatay gol bulur. bir otuz beşten alabilirsiniz. Arkadaşlar bu maçla ilgili söyleyeceğim. Bunlar bu taraf bahsinden net kaçılacak bir maç. Haberiniz olsun. Kesinlikle taraf bahsi oynamayın derim.
Hele Türkiye Ligi'nde.
Premier Lig'e geçelim. Şampiyonlukta geçen hafta büyük yara alan Liverpool Fulham deplasmanında.
<clears throat> Şimdi Avrupa maçından sonra iki gün sonra hemen bu maç. Liverpool artık bence tamamen lige konsantre olmak zorunda Gökhan. Yani ee, çok üst üste aldığı mağlubiyetler bir yani takım üzerinde bence bir kara bulutlar dönüyor. E, ama toparlanmak zorunda. E, kulübün son senesinde bunu konuştuk daha önce.
Zaten
Şampiyonluk için kenetlenmek zorundalar City'ye karşı. Ki City maalesef öne geçti. Maalesef diyorum ben çünkü Liverpool'u izleyenler biliyor, seviyorum, destekliyorum.
destekliyoruz.
Liverpool'un şampiyon olmasını isterim. Açık söyleyeyim. City çünkü bir de elendi Şampiyonlar Ligi'nde biliyorsunuz. E, artık tamamen o da Premier Lig şampiyonluğuna fokuslandı.
Fulham, Liverpool'a ters gelen, kendi evinde gol atan bir, gol bulan bir takım. Bu iki takımın ilk yarıdaki maçı yani Anfield Road'da dört üç gol şov olmuştu. dört üç bitmişti. Ben bu maçta da karşılıklı gol var ve üstün oranı bir kırk beş. Ben çok değerli buldum. Benim söyleyeceğim oran budur. Karşılıklı gol var üst bir kırk beş.
Tek odak noktaları şu an yani lig kalıyor ya.
Aynen öyle.
Avrupa'yı ligden daha çok önemsediklerini düşünmüyorum Avrupa'yı.
Ama çok rahat gollemeye başladı Liverpool.
Evet. Ama ben ne olursa olsun Liverpool'un kazanacağını düşünüyorum. Maç sonucu iki, bir otuz beşten alabilirsiniz arkadaşlar. Artık yani kazanmak zorunda. Hem Arsenal hem City hem Liverpool mecbur kazanmak zorundalar.
Sana katılıyorum.
Evet, geçelim Aston Villa Bournemouth
Öf. Ne gol olur biliyor musun bu maçta?
diyorsun.
Çok. O Aston Villa Bournemouth mücadelesi. Ee, iki tane rahat takım. Bournemouth öyle bir takım zaten. Ee, yani düşme kalkma heyecanı, stresi yok.
Dertleri yok.
Orta sıralarda Premier Lig'de kalmayı garantiledi. Ee, nasıl Bundesliga'da dediysek son haftalara doğru bol gollü maçlar olur. Premier Lig'de de böyle olur genelde e, Gökhan. Böyle hani artık rahat takımlar birbirleriyle rahat oynadıklarında bir dertleri yoksa genelde gollü güzel maçlar oynuyorlar. Benim Aston Villa Bournemouth maçında ben çok bol gol bekliyorum, açık söyleyeyim. Direkt üstün oranı bir yirmi sekiz. Ben bunu yani banko görüyorum bir yirmi sekiz üst oranını. Ve hatta üç buçuk istiyorum bir seksen beşten. Bunu da bu oranda çok değerli buldum ben. Bu maçta bu maç bize bol gol vaat ediyor Aston Villa Bournemouth maçı.
Şimdi şöyle, Aston Villa'nın Şampiyonlar Ligi için çekiştiği Tottenham, Tottenham var. Aston Villa, Tottenham ikisi de puan puan alır. Biri dördüncü sırada, biri beşinci sırada. Aston Villa'nın biraz Şampiyonlar Ligi için oynayacağını düşünüyorum ve maçın bir olacağını düşünüyorum. bir elli yediden Aston Villa galibiyetini alıyorum. Ben de Şampiyonlar Ligi için oynayacaklarını düşünüyorum. Evinde puan vermeyeceklerdir Bournemouth'a. Everton Nottingham Forest maçını konuşalım istersen. Everton Nottingham Forest. Senin takımın Everton.
Everton ama şimdi ama fırsat ya bir şey diyeceğim.
<laughs> Geçen altı yediler ya. <laughs> Rezaletler ya.
Resmen Palm ya Palmer'ın kariyer maçına denk geldik, iyi mi? Ya bak sana şöyle söyleyeyim. Ev
Palmer bak Everton sayesinde <laughs> şeyini yükseltti.
Aa, kaşesini.
<laughs> Kaşesini yükseltti.
Kaşeyi yükseltti.
on milyon euro daha artırdı.
Bu arada yirmi yaşında öyle yetenekli futbolcu City nasıl satar ya Chelsea'ye?
kırk milyon euro mu ne verdiler? kırk mı kırk beş mi öyle bir şey.
Çok enteresan yani.
Bu arada Chelsea'de satmayı düşünüyormuş yani. Bir gelir yaratmak için mi vesaire bir yetmiş seksen eder şu an.
Yani ya ben Everton'ın en son yani bu bak komple lige baktım. Everton koskoca sezonda ya zaten dört falan hayatta yememiş de ya bir, ya bir yemiş maçlarda en fazla iki. üç gol yedi üç tane takım var öyle söyleyeyim. Ee, O takımlar da West Ham, Wolverhampton, City ve Manchester United. Yani koskoca sezonda dört maç sadece üç gol yemiş. Yani Chelsea'den altı tane yedi ya Everton. İnanılır gibi değil.
Chelsea de enteresan.
Pickford'u övdük o kadar. Pickford, Pickford dedik. Everton gollemez dedik. Neyse patlattılar bizi ama olsun, yapacak bir şey yok. Yani Everton normalde çok böyle gol yiyen bir takım değil arkadaşlar. Onu herkes biliyor zaten. Onu geçelim. Şimdi Everton için yalnız bu tam bir hedef maçı. Mutlaka kazanması gereken bir maç rahatlaması için. Bence tamamen bu maça konsantre olacaktır. Ben bu haftanın bankolarından görüyorum. Everton kazanır oranı. Everton bir yani bir yetmiş dokuz.
Oo, bir yetmiş dokuz.
Ben net Everton galibiyeti bekliyorum.
Ben de altına imzamı hemen atayım. Ben de direkt bir oynamışım zaten. bir yetmiş dokuzdan artık Everton'ın bir de geçen hafta çok kötü bir mağlubiyet aldılar.
Aynen. Reaksiyon verir.
Bence bir yetmiş dokuzdan Everton'ın kuponlarımızı alabiliriz birden.
Everton için ya mutlaka kazanması gereken maç, öyle söyleyeyim. Yani Everton maçı alır ve biraz rahatlar.
Bu arada arkadaşlar Everton'ın sekiz puanı silindi totalde bu sene.
Aynen.
Yani şu an yirmi yedi puandalar ama otuz beş puanda olmaları lazım.
Everton küme düşmez, ben sana söyleyeyim. Everton, bak Everton'ı ben sevmiyorum.
Bence de düşmez.
Millet biliyor <laughs> dinleyenler ama canlıcı severler. Ama Everton'a düşmez, onu da söyleyeyim yani. Bir kere kalecisi Pickford. Net bir şekilde.
Düşmesinler ya.
Ya kadrosu da fena değil aslında.
Ben Everton'ın kalmasından yanayım. Ben de çok seven bir insan değilim Everton'ı ama yani Everton artık gedikli takımlarımdan severim.
Düşecek bir kadrosu yok. Ya yani düşmez ama. Ya Everton kalbur ya gedikli aynen. Premier Lig'den kolay kolay düşecek takım değil. Ee, yani kompakt takım aslında. Kadrosu da dediğin gibi puan silmeleri biraz onları yıprattı. Puan silinmeleri.
Almanya Ligi'ne geçelim. Haftanın maçı. Borussia Dortmund, Bayer Leverkusen.
Evet. Şimdi gene zor maç ama yani şöyle söyleyeyim.
Çok çok zor bir maç ya bence.
Artık Leverkusen maçlarına Leverkusen'e karşı bence artık bahis alma zamanı geldi. Çünkü yani Leverkusen artık şampiyon oldu Gökhan. Yani bu rahatlayan takım artık kolay kolay asılmayacaktır maçlara. Yani yani Leverkusen maçları benim için artık fırsat maçları olacak bundan sonra rakipler için. Dortmund'un Gökhan mutlaka kazanması gereken bir maç. Şampiyonlar Ligi için öyle söyleyeyim. Ve üst sıralar için. Ee, çok gol olmaz bir kere maçta, onu söyleyeyim. Yani ilk alacağım, ilk söyleyeceğim banko oran üç buçuk alt bir kırk sekiz. Böyle sanki ilk böyle aa Dortmund Leverkusen işte gol yağmuru olur. Hiç zannetmiyorum. üç buçuk alt bir kırk sekiz. Ligin ilk yarısındaki maç o da bir bitmişti. Onu da belirteyim. Berabere bir bitmişti.
Ben bu maçta da öyle bekliyorum. Birazdan konuşacağım ama bence bunu
Bu benim ama ikinci tercihim. Ben Dortmund'u, bir de moralli Dortmund'u, Atletico Madrid'i elemiş moralli Dortmund'u galibiyete yakın görüyorum.
galip geleceğini düşünüyorsun.
Dortmund bir galibiyeti iki on üç oranı var. Ben Dortmund Leverkusen'i yenecek diyorum ve ilk mağlubiyetini alacak Leverkusen diyorum.
Tattıracak. Sarı siyahlı ekip tattıracak diyorsun.
Aynen.
Şimdi şöyle, Dortmund Şampiyonlar Ligi için oynuyor biliyorsun. Kazanmak zorunda. Katılıyorum. Bir de bitebilir maç.
Ama ben de karşılıklı gol, gol aldım. Yani bir bir, iki bir gibi bir skor bekliyorum aslında.
Evet.
bir bir biterse ee, bir yirmi sekiz gibi bir oranı var karşılıklı gol varın. Ama Dortmund'u da bir adım önde görüyorum. Onun oranı da çok güzel.
Kazanmak zorunda çünkü.
Kazanmak zorunda, kazanamazsa Şampiyonlar Ligi ne nasıl gidebilir? Şampiyonlar Ligi kupasını <laughs> alması lazım. Başka türlü gidemez.
Ya. O da bence imkansız.
<laughs>
Onu da net söyleyelim yani.
Ve geçelim. Neye geçelim? Werder Bremen, Stuttgart.
Stuttgart. Valla bu senenin Bundesliga'daki
Stuttgart şeyle puan puanı bu arada. Bayern Münih'le altmış üç altmış üç.
aynen. O da Bayern Münih geçmenin peşinde. Ee, Stuttgart bence bu senede e, Bundesliga'nın bu senenin flash takımlarından. Onu söyleyeyim. Hep söylüyorum. Gineli forvetleri Guirassy. Bak her hafta gol atıyor Gökhan. İnanılmaz bir forvet. Yani muhtemelen bir transfer yapacaktır diye düşünüyorum. Daha büyük takımlara. Ee, yani Stuttgart deplasmanlarda e, çok gol yemiyor, onu söyleyeyim. Yani kendi sahasındaki maçlar böyle bol gollü geçiyor da Stuttgart deplasmana gittiği zaman öyle çok gollü geçmiyor maçlar. Öyle söyleyeyim. Onu bir baştan söyleyeyim. Ee, yani Bremen en son bir maçta kendi sahasında iki gol ne zaman yemiş biliyor musun? yirmi yedi Ocak'ta Freiburg, Freiburg atmış. Pardon. Werder Bremen en son kendi evinde iki tane golü yirmi yedi Ocak'ta atmış. Bundan kaç ay önce? iki üç ay önce yani. Freiburg'a atmış. Guirassy Baba atmaya devam eder. Ben baktım o çok böyle oran yok zaten maçta. Dep bir buçuk üstün oranı bir otuz üç der geçerim ben bu maçta.
Ben de şöyle baktım bu maça. Yani Werder Bremen biraz temkinli oynayacaktır. Çünkü otuz bir puanları var.
Evet.
Mainz'ın yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz öyle sıralı gidiyor yani takımlar.
Ve gol atamıyor kendi sahasında işte Werder Bremen.
Gol atamıyorlar. Ben ilk yarının gol beklemiyorum ilk yarıdan. Olursa bile bir gol falan maksimum. Ama onu da beklemiyorum. Ben ikinci yarı daha fazla gol olur. bir yetmiş altıdan aldım. Kuponlarınıza ekleyebilirsiniz.
Aynen öyle.
Werder Bremen Stuttgart maçı için. Freiburg Mainz. dört dört giden Mainz.
Mainz neler yapıyor ya?
Depla.
Mainz ben kalacağım diyor ligde, söyleyeyim.
Mainz bence de kalacak gibi.
Net bir şekilde ben e, yapıştı. Çok formda. Ligde kalmak için elinden geleni yapıyor. Yani mutlaka gol atacaktır. Ben Mainz'ın gol atamadığı bir senaryo düşünemiyorum. E, Freiburg da golcü bir takım. Kendi evinde her zaman gol bulan bir takım. E, karşılıklı gol varın oranı bir kırk iki. Bence Bundesliga'nın bankolarından biridir bu oran.
Ben de karşılıklı gol var ve iki buçuk üst aldım. bir altmış dörtten çok fazla uzatmayacağım. Mainz'in bu şeyini sürdüreceğini düşünüyorum. Gol form özelliğini son dönemde iyice artırdılar form grafiğini, özelliğini diyorum.
Formda.
iki buçuk üst ve K G varın oranı bir altmış dört böyle değerlendirdim. Dediğimiz gibi Almanya Ligi'nde bu hafta bol gol bekliyoruz aslında.
Aynen. Çok K G olur öyle söyleyeyim. Karşılıklı gol var.
Evet. Neye geçelim? Hemen bakalım.
El Clasico mu?
El Clasico. Real Madrid, Barcelona.
Barcelona.
Real Madrid'imiz bir şanlı ya, böyle bir büyüklük ben hayatımda görmedim ya. Ya büyüklük böyle büyüklük işte abi. Real Madrid'in büyüklüğü böyle bir şey. City ne oldu? Şimdi Guardiola alsın topu antrenmanlarda ya da işte evinde pas yapmaya devam etsin hala. Ancelotti baba çekti fişini. City'nin.
Ya.
Ne dedik? Real Madrid.
Ya winner takım, daha demin de söyledim ya. Real Madrid başka bir şey.
Aynen öyle. Real Madrid'in büyüklüğünü bak yani işte gene söyleyeceğim yani. Ya böyle diğer takımları görünce hani işte Premier Lig'in baş takımlarını ya da her ligde görün, görünce korkun. Ama Real Madrid'de Bayern Münih'i gördün mü kaçın demişler. Kaçın. Bu iki takımdan kaçacaksın. Ve yani bu maçta El Clasico'da zaten genelde karşılıklı gol olur. Oranı bir otuz altı. Ya bu bence bankoların bankosudur. Ama ben yani Real Madrid net bir şekilde artık bu maçı da kazanıp ki bence Barcelona'dan çok daha üstün ve kaliteli bir kadrosu var. Real Madrid'in kazanır oranı bir altmış beş. Ben Real Madrid bu maçı alıp artık şampiyonluk yoluna da tam gaz devam edeceğini düşünüyorum.
Ben de ilk maç iki bir bitmişti. Real Madrid deplasmanda kazanmıştı Barcelona'yı yenerek. Bu maçta da iki gol bulacaklarını düşünüyorum. Ev sahibi bir buçuk üst bir kırk sekizden ben de aldım. iki birlik gibi bir skor bekliyorum nedense.
Bu arada yakın zamanda kupa maçında dört dedi biliyorsun Barcelona'yı Real Madrid.
Tabii. Bence evinde artık bu maçı da alıp rahat rahat şampiyonluğa <laughs> gidecek.
Kendi evinde. Vinicius Junior, Rodrigo, yani Valverde. Seviyoruz Real Madrid'i ya.
Ve İtalya Ligi'ne geçelim istersen.
Evet.
İtalya Ligi'nden de bir maçı ele aldık. Hangi maç o? Monza Atalanta.
Monza Atalanta maçı ile alakalı bak birkaç bir şey söyleyeceğim sana Gökhan.
Tabii buyur, sendeyiz.
Monza bu yakın e, tarihte çok enteresan bir takım Monza. Kendi evine böyle İtalya'nın büyük takımları geldiğinde inanılmaz gollü maçlar oynuyor kendi evinde, biliyor musun? Ve bol bol kendi at, kendi mutlaka atıyor ve bol bol da yiyor. Bak hemen sayayım sana. Ee, bu arada Atalanta Avrupa Ligi için kazanmak zorunda bu maçı ama Monza sıkıntılı takım kendi sahasında.
Tabii tabii.
Ee, yani kendi kendi sahasında dişli takım gördüğü zaman Monza da bir coşuyor ve hani böyle saldırıyor. Bak maçları sayıyorum sana. Yakın zamanda Napoli maçı Monza iki, Napoli dört. Roma maçı Monza bir, Roma dört. Yine yakın zamanda Monza dört, Milan iki ve gene yani en son bu oynadığı maç Inter'le Monza bir, Inter beş. Yani bu ne demek? Monza kend, hayır kendi sahasında büyük İtalyan takımları geldiği zaman bir farklı maçlar oluyor.
Ben yiyorum arkadaş. Atıyorum da yiyorum.
Ve normalde hani maçları çok üst biten bir takım değil ama bu büyük maçlarda hep çok bol gol oluyor. Valla ben üst oranına baktım bir elli dokuz. Gözüm kapalı alırım ben bu maça üst oranını. Monza Atalanta maçında ben direkt üst diyorum. Oran bir elli dokuz.
Ben de Atalanta'nın dediğim gibi Avrupa kupalarını oynuyor. Alttan gelen hemen Lazio, Napoli gibi takımlar var ve bu denli kazanacağını düşünüyorum. Monza'ya şans tanımayacaklardır. bir altmış altıdan maç sonucu iki aldım. Ben de taraf bahsi yaptım bunda. Zaten Monza'nın da bir şey yok şu anlık yani. Ne düşme ne kalma.
Aynen. Rahat takım.
Rahat takımlar. Bence Atalanta kazanır.
Maçlar bitti.
Maçlar bitti. Gelelim kuponlara.
Sırada evet Gökhan, şimdi geldik pazar kuponlarına. Ben kendi pazar kuponumu söyleyeyim hemen. Aston Villa Bournemouth iki buçuk üst bir yirmi sekiz orandan. Fulham Liverpool maçı gene iki buçuk üst bir yirmi beş orandan ve Galatasaray'ın handikaplı kazanırı bir otuz üçten. Bu üç maçı birbirine kombinlediğimizde iki on üç gibi bir oran yapıyor. Benim pazar kuponum böyle.
Ben de suyumu yudumladım. İki maç aldım. Bu iki maçtan birisi Fulham Liverpool. Kesinlikle ben Liverpool'un kazanacağını düşünüyorum. bir otuz beşten alabilirsiniz. Bir de son çırpınışlarını yapan Pendik'in Galatasaray'ın da golü bulacağını düşünüyorum. bir elli dört gibi bir oranı var. Yani ikisini kombinlediğimizde iki ganyan, oran artık ne diyorsanız o var. Başarılar dileyelim.
Aynen. Herkese bol şans.
Var mı söylemek istediğim bir şey?
Gene tabii ki finalimiz, finalimizi yapalım.
Bay Canlıcılara <laughs> abone ol.
Ee, arkadaşlar, sevgili Canlıcı severler, ailemiz her geçen gün büyüyor. Bizi takip etmeyi, bildirim çanını açmayı ve bize bol bol yorum ve beğeni atmayı lütfen unutmayın. Daha büyüyelim ve daha güzel yerlere gelelim diyoruz ve hepinize kuponlarınızda bol şans, bol paralar diliyoruz.
Sadece yurt içinden değil, yurt dışından da izleyicilerimiz bizlere ulaşıyor. Onlara da çok çok teşekkür ediyorum. Yani demektir ki sadece ülkemizin sınırlarında değil, biraz açtık kısa vadede. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Umarım kazanırsınız, kazandırırız.
Görüşürüz. Bay bay.